Evet, Tuncay'cığım bakıyorum da çok güzel görünüyorsun. Hele hele üçünüz o e, çocuk işçi çalıştırmaktan da başımız belaya girebilir. Bu e, derslerinde başarılı e, küçük adam da e, ama o yaşı var o minik görünüyor. Minik görünüyor aslında ama hep sizi gösteriyoruz. Yusuf'u genelde göstermiyoruz. Çünkü Yusuf yani sizin efendiliğiniz sizin bu böyle bu kadar çılgın serseri ee, böyle bir e, blues band'den yani blues yapan rock yapan bir gruptan bu programdaki efendiliğiniz Bu programdaki bu böyle damat gibi giymiş olmanız ve Yusuf'un ne olursa olsun ne olursa olsun hiçbir şeyin Yusuf'ta iyi durmaması yani Yani bu elbise düşmanı yani hakikaten bir şey bir kravat yani bir kravat ancak bu kadar bir insana yakışmaz yani o da onu taharet bezi derler eskiler böyle bir taharet bezi gibi böyle bir perişan vaziyette o kravatın. Kis kravatı mı o da? Evet sakın vazgeçme emi. Bak yaka bağır açık değil mi? Arkadaş düğününe gidip sarhoş olup olay çıkaran adama benzemiyormuş o adam hakikaten. Yani hiçbir arkadaşın düğününde istemediği arkadaş bu. Bir de gel bak Gonzales'e bakalım. Küba'dan, Küba'dan. Küba dolaylarından, Karayiplerden memleketimize getirdiğimiz karanlık adam. Zaten karanlık, ışık bile vermiyoruz. Ya bu, bu orkestranın, orkestranın en güzel adamı bir kere Gonzales. Güçlü, kuvvetli, güçlü, kuvvetli erkeksi. Daha önce Almanya'daki bazı prodüksiyonlarımızda oynadıktan sonra Türkiye'ye geldi. Ve Aslanım Gonzales, güzelliğe bak yavrum, yavrum. Rum evet peki şimdi hanımlar beyler çok güzel bir hanım çok iyi bir şarkıcı alkışlarınızla Aynur Aydın. Bugün de hep güzel kızlar bana geliyor yani ha? Biz demek daha önceden tanışıyoruz. Evet. Kaç yaşına geldiniz? Ayıptır sorması. Yani gencim. Gençsin. Tamam. Evet. Bunu bu cevap olarak kabul ediyoruz. Gayet güzel. Peki bu Almanya'da doğunca ne oldu? Ne oluyor? Yani bir yararı var mı insana? Bir yararı dokunuyor mu? E tabii ki sonuç itibariyle iki dille büyüyorsunuz otomatik olarak. Hı. Onun dışında e, iki tane kültür ediniyorsunuz. Hı. Güzel yani. Güzel. Peki aslında e, bayağı bir uzun bizim e, Türkiye'deki e, işler galiba 2011'den mi başlıyor? 2011'in sonunda geldim ben. Sonunda yani geldim. 2012 sayılır. Ve e, e, şeyde o zaman mı ilk şarkı yenildim daima ne evet. zaman çıktı? 2011 Aralık. Ha. Evet. Sonra da bayağı böyle bir. Başarılar e, geldi ve e, en çok tutan şarkı hangisi? Hmm. Salla mı? Yok. Bir dakika, günah sevap, ayrılıklar mevsimi sanırım bunlar. Bize biraz hatırlatır mısın lütfen? Hangisini? Şarkıları mesela e, hangisi? Şimdi tut, tut, Tutan şarkıları mesela e, hangisi? Günah sevap mı? Tamam. Lütfen. Kapandı bendeki aşk defterleri alacak verecek yok bu hesapta. Çok güzel, herkes hatırladı. Ee, bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Çok iyi hatırladım, evet. yani hiç unutamamıştım zaten. Bir de bir de lütfediyor. Bir dakika bir şey söyleyeceğim hatırla hatırlamadım mı tamam. Ondan sonra nasıl? Ee, Salla. Onu bir söyleyeyim. Evet bir, bir ondan da bir Salla, yudum. Salla yapamam senle asla. Deli yok karşın valla. Bir daha olmaz yapma. Unutursun zamanla. Ee, çok seksi söylüyorsun şarkıları. Böyle. <laughs> böyle şey gibi. Bizim Tarkan da öyle söylüyor ya. <laughs> ha? Sen Tarkan'ın belgesel seslendirdi bir tane dinledin mi onu belgesel seslendirdiğini? Yok. Seslendirdi Bunu size? bırakayım mı buraya? Buyur. O böyle şarkı söyler gibi Hangi belgesel. Hangi belgeseli? NTV'de yayınlanan bir belgeseli seslendirdi. Hı -hı. Dünya Doğa belgeseli mi tam hatırlayamıyorum şimdi. Evet. Ah şimdi de <laughs> oradan şey diyorum, koşuyorlar, geyiklere saldıracaklar galiba. Oh. <laughs> Falan diye <laughs> <laughs> Ben bayıldım o belgeseli. <laughs> Nerede o belgesel? Ben de izlemek istiyorum. MTV'de herhalde vardır. Var mıdır MTV YouTube'da? Tarkan'ın Seslerdi, <laughs> belgesel, o ne yaparlar, ne geyikler, o oh, oh, şey, şeyleri çimleri yerlerken aslanlar da gelmez mi? <laughs> Oo. Evet. Ama siz de bayağı başarılısınız bu konuda. Seslendirmede evet, Tarkan kadar olmasa da. Yok. <laughs> <laughs> bu ne olmuş, klibini Nihat Oda başına mı çektiriyorsun? Evet. Kolay mı ayol o işler? Yani Türkiye'nin biraz... en pahalı değil mi? İki tane büyük klip yönetmenimiz var. İkisi de müziğe çok meraklı. Harikulade insanlar. Evet. Değil mi? Metin Oralet, Arolat... <laughs> <gülüyor> <gülüyor> bir de Nihat Oda başı kolay mı Peki onlar? Ki. onlar bir kere en en pahalı en büyük klip yönetmenleri en iyiler yani. Ha? Doğru evet ee, ha. Şenol Korkmaz da çok iyi yani ondan önce Şenol Korkmaz'la çalıştım bir hmm. de e, Robin Robinovich. Robin Robinovich. Robin Robinovich evet. İngiltere'den Rusya'ya göçmüş ve oraya yerleşmiş <laughs> bir adam Robin Robinovich. Hayır İsveçli. İsveçli Robin evet. Robinovic. evet. Allah Allah. Nasıl acayip. Belki de böyle şey koymuştur kendini. Yani 1917 Sanat. devrimi kahramanlarından biri gibi falan olabilir şey ama yapıyor, çok çok başarılıydı yani. Aa. Hepsi Çok başarılıydı. Peki. Son şimdi en son klibimi ne çekti? Son iki klibimi o çekti. Sallaya da o çekti. Ha, Bir iki de düşünelim. Evet. Allah Allah. Ya seni seviyor ya sen de çok, çok var Beni çok seviyor. Çok seviyor. Evet. Peki. Peki. Hangisini ee, hangisini şimdi? Ha bir de düşüne düşüne klibi için e, sıvı diyeti yapmışsın. Evet. Nasıl bir şey o? Ee, ya şey için o sordu da onun için şey yapıyorum. Bilanser bir... taş için soruyor. İçkin yani. <laughs> sadece sıvı tüketiyorsunuz. Böyle e, tamamıyla işte yeşillikleri sıkıyorlar. Ondan sonra işte e, meyveler, sebzeler onu tüketiyorsun ama ara Kaç sıra kilo kaçamak yaptın o zaman. Valla ben iki buçuk kilo verdim. Üç günde? Evet. Allah Allah. Ama uzun sürede yapılmaz insan Yo, ölür. Yok kesinlikle ama ben bir de yani ara sıra ufak da olsa bir şey yedim çünkü tansiyonum yoksa düşüyor. E tabii. Yani bu e, şey misin yani böyle sürekli kilondan şikayet yok bir da şikayet mi ediyorsun acaba? Yani öyle çok amşam geliyorum. Kiloya müsait bir bedenim yok ama tabii ki ben yemek yemeyi çok seviyorum çok hmm. fazla lahmacun falan yiyorum. Ee, ya Türküs Türkü çağırırız. kesinlikle ya. değil mi? Masar Şimdi mesela ben Türküs kebap yeriz. 10 gün Amerika'daydım hmm. bildiğin o kadar çok özledim ki buradaki yemekleri yani kafam böyle beyaz oldum. peynire falan sokasım geldi. Beyaz peynir bizim mesela. beyaz peynirimiz değil mi? Kesinlikle. Bir de Yunanlarda ve bizde Demek. ve de tabii Lübnanda da var. Be, değil mi? Beyrut mutfağı, Lübnan mutfağı. Değil mi? Onlar da var mı? Tam anamsa var, var mı Lübnanda beyaz peynir? Ya da sadece galiba Yunanlarda ve bizde bak bakın ben son zamanlarda bizim memlekette ya İstanbulumuzda bizim memleket miyim? günahını almayayım memleket. İstanbulumuzda güzel şey yiyemiyorum. Beyaz peyniri sevmiyorum bizde. Harbile Nerede bizim, sevmiyorsun? Bizim İstanbul'da yediğim güzel beyaz peynir bulamıyorum. Oradan aldırıyorum, buradan aldırıyorum. Doğru en sonunda gittim Atina'dan evet. beyaz peynir aldım. Atina'dan aldım beyaz peynir aynı. En güzel bizim İstanbul'un beyaz peyniri çıktı. Atina'dan alıyoruz. Evet. Çünkü biz de böyle bir üç kağıt mı yapıyorlar, evet. ne yapıyorlar? Ben seninle beyaz peynir koymak Evet, ben de deminden beri onu düşünüyorum. düşünüyorum. Ne niye, ara buraya geldik hay falan. Niye böyle oldu bilmiyorum. Şimdi <laughs> Karnım acıktı. Bak kolay mı? Bir, hakikaten... Delirmek üzereyim. Niye söyleyeyim? Sen Onu bana kaç kere programa zaten. geldin. Sana anlatayım. Şimdi ben geçen gün bizim Pınar dedi ki Okancım dedi, e, sana dedi şeyi gönderiyorum dedi. Teknik direktör Yılmaz Vural geldi radyoya. Şov radyodaki program. <laughs> ben adama bayılıyorum fakat yemin ediyorum futbolla ilgili en ufak bir bilgim yok. En ufakta bir heyecanım yok. Heyecanı olanları da kıskanıyorum. Yılmaz Vural gelmiş. Adamla futboldan konuşuyor. Ne yapacağımı şaşırdım iki saat boyunca. Sonra geçen Cübbeli Ahmet hocayla ve e, Caner Taslamanla Kur'an-ı Kerim nasıl okunmalı diye konuştuk. Ne buldun onu ha? Ondan sonra arkadan kuantum e, şeyi konuştuk. Evet. E, programda mekaniği konuştuk. Ondan sonra arkadan koku parfüm bilmem ne falan konuştum radyoda. Sonra burada evet. yani. Ay delirmek üzereyim artık kimseyle konuşmak istemiyorum bir süre için anlatabilirim yani istiyorum ki birisi böyle bizim şey olsun böyle, böyle egosantrik sanatçılar vardır ya gelsin kendisini anlatsın böyle falan filan gibilerden. Evet. Peki şimdi senin şu klibine bakalım. Giriyoruz ne oldu ya? Çok soğuktu o gün. İçimde üç tane kazak daha var. Peki bu şimdi radikal bir karar olmuş yani. Tam değil mi yeni çıkan şarkı bu? Evet yani evet en son çıkarttığımız şarkı. Tam yaza giriyoruz şarkı, millet. E, Eller havaya. Beach Havayan. Club, Eller Havaya şarkıları falan çıkıyor. Belki de akıllıcadır. Ben bak bu bu tür cesur işleri çok seviyorum. Yani tam Şöyle girerken... oldu. E, biz de bunu ekip olarak aramızda çok konuştuk. Hmm. Fakat ben şey dedim. Üzülmenin yazı kışı yoktur aslında. Hmm. Yani biz. E, yani mesela yaz ayrılıkları olur. Evet. Yani ha. bir de. Çok duygusal bir şarkı. Çok severek seslendirdim. Hmm. Ee, i̇çimden geldi. Öyle çıkarttım ama tutmadı. Tutmadı mı? Yok. şarkı Deli ayol. Şarkı insan kendi şarkısına <laughs> tutmadı değil Vallahi mi? Geldi. Kaç gün ne kadar oldu? Kaç ay oldu? Kaç gün oldu? Bir ay oldu. Bir ay ya önce bir çıkarttık. Ay olmaz. Hatta patron bayağı bir çemkirdi bana. Ha, yok tutmadı olmaz. Tutmadı ama... Yani... Ben tutturacağım şimdi göreceksin. Tamam okey. Müthiş oğlan. Nihat bunu... Hemen... Ben niye bu kadar kilolu çıktım? Yani... Bu da akıl hastası. Bana normal insan gelmiyor. Bak şimdi Nihat bunu, yani sen ve Nihat bunu hemen bir triko firmasına satın. <laughs> tamam mı? Ee, <laughs> mükemmel. O kadar sıcacık. Vallahi soğuk değil he. Sıcacık bir klip. Triko. Ve hem hüzün var... Bir şey söyleyeceğim. Söyle. Yani artık programın sonlarına geldiğimiz için ben de kafayı oynatıyorum biraz. Evet. Şimdi ben kazak giymek istiyorum abi ve bu kış boyunca kazak giyemedim. Neden? Ya bu küresel ısınma başlayacak bu küresel bazen ısınma. Ya ya. Başlayacağım küresel ısınma. Bir soğuktu. de burada kabaredeyiz sabahtan akşama kadar. Vallahi bu kabarenin hem kapıcısı hem garsonu hem bulaşkısı tuvalet temizliği. Ayrıca çalışıyorum ve kesinlikle bu kabareden dışarı çıkamadım. Kabarede sıcak çok iyi ısıttık. Bütün kış boyunca sıcacık. Böyle birbirimize sarıldık. Atlet falan giyiyor musun? Atlet falan giymiyorum. Ee, sen atlet giyiyor musun? İç içine e, uzun don giyiyorum bazen. <gülüyor> <gülüyor> Bak mükemmel bir konuşma gidiyor. Tuman giyiyorum. Tumanım var. <laughs> Tumanım var. Tumanımı Hayır, giyiyorum. belki ondan kazak giyemiyordur hani belki sıcacık sıcak oluyorum. atlet falan ha? giyiyorsa... Atlet, atlet falan giymiyorum az Alamancısın. <laughs> Alamancı seni. <laughs> atlet, atlet böyle sıcacık. Ha bir askıla atlet giyerler. Evet, böyle yakışır ama sana. Ciddi söylüyorsun. Sıcacık. Ee, ne kadar çok kazak, bayağı bavul evet. bavul kazak götürmüşsün. <laughs> Bütün kazakları giymişsin. Ama bu Nihat'ta bir hususiyet var. Bu Nihat kadını, kadını anlıyor. Mesela bakıyor sana fotoğraf çekerken de öyle. Biz bununla çok uğraştık birbirimize. Yıllarca birbirimize laf ettik. Çok dövüşürüz, çok da iyi arkadaşızdır. Ama Bayılır siz mı? de yönetmensiniz, değil mi? Ben sizin kliplerinizi çok benim, beğeniyorum. Benim, benim kliplerim falan bir şey boş ver. Ben fotoğraf Sekiye falan çekmiştim, hatırlıyorum. Çekti onları boş ver. Güzel Aslında fotoğrafçılıktan bahsediyor. Hı. Bu nihatla biz bir türlü böyle huysuz iki ihtiyar gibi kapışırız sürekli. Fakat ben bu adamın kesin kadından anladığını biliyorum. Fakat şöyle anlıyor. Kadın ne istiyorsa onu yapıyor. Yani o kadın şarkı söyleyen kadın, e, kimse o oyuncu ya da başka bir şey, onun fotoğrafını ya da klibini niye çektiği zaman kadının istediğini veriyor. Ben de ısrarla vermiyorum. Yok, bizde mesela ben öyle benim, olmadı. Benim gördüğüm gibi ben ben kendi görüşümü şey yapmak istiyorum. Yok, bizde öyle olmadı. Ben daha böyle uçuk klipler istedim açıkçası. Hmm. O daha sade olsun istedi. Hmm, sade. Ama çok güzel olmuş bence. Evet kesinlikle. Şarkı tutuyor. Yavaş yavaş dur bakalım devam. Vince <laughs> mi astılar evet, senin? Evet ya, Ve o kadar bir... soğuktu ki arkadaşlar. Gök gökyüzünden gök... Bak Nihat ise böyle acayip buluşların adamı yani. Gök evet. Gökyüzünden salıncak inmiş aşağıya. Çok acayip. Çok acayip. Sevdin y mi klibi? Çok sevdim. Ben Nihat'ın kliplerine bayılıyorum. Çok güzel. Yani hakikaten hmm. yani hem işini yapan klip hem güzel fikir, kreatif. E, fikirler var ve hem de tabii ki zaten genelde klip piyasasında hani arka arkaya klipler izlesek YouTube'dan ya da bir müzik televizyondan nihat hı hı. hemen zaten hemen pop. Evet. Pop hemen hemen anlaşılıyor. Hemen anlaşılıyor. Ama bana sorarsan... benim de son zamanlarda çektiğim birkaç klip bilmem falan ben e, artık şeye önem vermiyorum. Yani güzel görüntü e, efendim işte adam güzel görünüyor mu kadın güzel hiç önemli değil benim için ne anlatıyor o hikaye hikaye çünkü bence bence dünyanın trendi de bu olması gereken de bu ne anlatıyoruz biz burada ne anlatıyoruz çünkü zaten Cep telefonundan izliyor insanlar. Evet. Ee, işte Sen anladın mı burada ne anlatıyoruz? Hı? Sen anladın mı burada? burada evet, mi? Kazaklılar isimli bir <laughs> e, çete var ve bunlar e, dünyayı ele geçirmek için e, bir ormanda e, toplanıyorlar yavaş yavaş. Kazaklılar e, beraber, e, Kazaklılar, Kazaklar, Kazaklar, Kazaklar kitabı vardır, filmi de var. Evet. Ne oluyor gerçekten? Herhalde benim söylediğim kazaklılar var. Yok aslında kazaklar bir, var ve bir, yumuşacık yumuşacık bir kadının... battaniyelere sarılıyorlar. Vallahi sana samimi söylüyorum kazak giyesim geldi. Şey. <laughs> yani yemin ediyorum bir triko firmasında satın böyle oh böyle bir ısındım yani. Böyle, <gülüyor> <he>? <gülüyor> bir oğlan var o düşüne düşüne. Oğlan ama başka arkadaşlar da var beraber evet. takılıyorsunuz böyle öyle bir şey değil mi? Bir e, kızın günlüğünü anlatıyor aslında. Kızın? Günlüğünü. Ha. Evet kesin. Belli anladım. oluyor değil, değil mi? mi? Anlaşılmaz mı? Hmm. Çok fazla kaza olan bir kızın <gülüyor> hmm. <gülüyor> evet, kızın günlüğü herkleb. Peki şimdi bu güzel gidiyor her şey hayatında. Maşallah. Güzel, harikulade. Peki, bir de böyle bir delikanlı açıklamalarım var. Şöyle diyorsun mesela, diyorsun ki bu sektöre adım attığım günden beri hayretle insanların nasıl rahat söyleyebildiği, rahat yalan söyleyebildiklerini izliyorum. Çok mu yalancı herkes? Evet. Genellikle Güzel. evet. Sonra şöyle diyorsun yine. Uyanınca da niye uyandım diye kendime kızarım. Çünkü uykuyu çok seviyorum. Bu durum hiç değişmedi. Hı. Evet. Ama o biraz değişti son zamanlarda. Lan hepiniz atıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? 3 yaşında kararımı vermişim şarkıcı olacağım diye. Sizin bir, bütün bu kadınların 3 yaşla ilgili bir problem var. Ne 3 yaşı ya? Altınıza yapıyordunuz. Ebelek ebelek diye dolanıyordunuz. Nerede şarkıcı olmaya karar verdim canım? Evet. Şöyle diyorsun tamamen Avrupa'yı ve dünya çapında müzik yapabilme kapasitesi çok az da var. Ben bu yolda gitme kararı aldım. Türkiye'den dünyaya açılacağım. Öyle bir şey demiş miyim ben? Demişsin canım. 2016'da Mart ayının 20'sinde Sabah gazetelerinde yayınlanmış. <laughs> ha. Doğrudur. Evet. Yani küçük böyle küçük küçük başarılarım oldu zaten yurt dışında. Evet, evet, evet. Ee, devamı gelsin de çok istiyorum. Ve Çünkü şuna 2013 inanıyorum. 2013 yılında ilk single çalışma. Bir şey söylemek ve ona istiyorum. Ona katkıda buluyorum. Bu gerçekten Light ama çok önemli. Ya çok zeki bir Avrupa şey istiyor. söyleyecektim ama. Ee, ben şuna çok inanıyorum. Özellikle spor ve sanat bir ülkeyi tem, e, temsil evet. ediyor. Ee, onun için bu konuda çok daha fazla e, hem dikkatli olmamız gerekiyor, kimleri destekliyoruz bu konuda çünkü yurt dışından gelen işte turistler olsun, yurt dışında bizi izleyen insanlar ilk baz aldıkları şey spor ve sanattır. Onun için kesinlikle bu konuda çok unuttum evet. işte bir şeyler vardı. Ama dünyada Türkiye'yi herkes biliyor. Ya bir yıllarca bizim ülkemizi temsil etme gibi bir derdimiz oldu. Yani özellikle TRT Çünkü dönemi, maalesef gerçekten sanatçılar... ama yurt dışında yanlış tanıyorlar bizi. Yok canım gayet iyi tanıyorlar. Hiçbir şey olmuyor yani. Hı? E öyle oluyor canım. Niye nesin neyimiz yanlış tanıyor ya? Biz neyse koyuz ya. Çok şey duruyorsun bunu. Çok zeki duruyorsun bunu. Evet. Yani, bu arada bir Eurovision tabii üçüncülüğünüz var değil mi? Dördüncü ama şey o. Oh. Kaç derece bu? Hı? Kaç derece bu? 78. Ee, şöyle altı, alt e, tarafa yani, alt tarafa yani progresif alt tarafa baktınız. şu an bayağı bir bunu evet, görüyorum. Evet alt tarafa yakına bakman lazım zaten. Üst taraf az. Hı. Yakıştı Hı. ama güzel oldu. Çok güzel görünüyorsun. Teşekkür ederim. Gözlükle ve Pekala. Şarkı söyleyeceğiz. Hı. Oley. Hangisi? Sallayı söyleyeceğim. Sallayı söyleyeceğiz hareketi. İşte mi? öbürü tutma deyince onu Öbürü görüyorsun. tuttu bu gece şu anda. Hı. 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 Mükemmel.